Şu an ekranda gördüğünüz bu garip yapı bir karanlık madde dedektörü. Hani evreni dolduran ama kütle çekimsel etkisi dışında hiçbir şeyini tespit edemediğimiz şey var ya, işte onun için üretilmiş bir dedektör bu. Ama uzayda değil, bir teleskop gibi uzayı gözlemleyen bir şey de değil. Hatta yerin altında bulunuyor. Amerika'nın Güney Dakota eyaletindeki Sanford Yeraltı Araştırma Tesisi'nin 1500 metre altında bulunuyor. Eminim yapının kendisi gibi konumu da size ilginç gelmiştir. Sonuçta galaksilerin dinamiğini veya kozmik ağın şeklini karakterize eden karanlık maddeyi yeryüzünün altında aramak kulağa biraz enteresan geliyor, biliyorum. Ama bilim böyle işte. Neyin nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Aslında karanlık maddenin ne olduğunu anlatmadan direkt deneye geçesim var. Ama sanırım hem karanlık maddenin ne olduğunu biraz hatırlamak faydalı olabilir, hem de karanlık madde için önerilen özel bir parçacık tipine değinsek güzel olur. Çünkü dedektörde spesifik olarak zayıf etkileşimli, büyük kütleli parçacıkların keşfedilmesi umuluyor. Şimdi, parçacık fiziğinin standart modeline göre bizler bildiğimiz bir takım parçacıklardan meydana geliyoruz. Elektronlar, kuarklar, gluonlar gibi gibi. Bu arada bizler derken insandan dünyaya, dünyadan bir yıldıza kadarki birçok şeyi kastediyorum. Ancak girişte de bahsettiğim gibi mesela galaksilerin dönüş hareketini şekillendiren veya evrendeki bildiğimiz en büyük yapı olan galaksi filamanlarını şekillendiren ekstra bir kütle çekimsel etki var. Örneğin eğer sadece ışıksal olarak görebildiğimiz veya daha doğru bir tabirle eğer sadece elektromanyetiksel olarak görebildiğimiz maddeler bazında bir galaksinin dönüşünü modellersek gözlemsel sonuçları açıklayamıyoruz. Ya da genel göreliliğe göre madde uzay zaman dokusunu büker. Üstelik uzay zamanda oluşacak eğriliklerden dolayı ışık uzayda dümdüz gitmek yerine yeri geldiğinde eğri büğrü yollardan gider, değil mi? İşte bazen ışıksal olarak doğru düzgün herhangi bir maddenin tespit edilemediği yerlerde bile ışığın büküldüğünü görüyoruz. Dolayısıyla da fizikçiler evreni dolduran ve kütle çekimsel etkisi bulunan ama ışığı ne yayan ne de absorbe eden bir maddenin var olması gerektiğini düşünüyor. Ki adına da ışıkla etkileşime girmediği için karanlık madde denmekte. Gerçi bu kütle çekimsel etkiye sebep olan şeyin tam olarak ne olduğunu henüz kimse bilmiyor. Karanlık madde fizikteki çözülememiş problemlerden biri. Hatta yeni bir problem falan da değil. 1930'lardan bu yana bizimle birlikte. Tabi tahmin etmişsinizdir, bu kadar uzun süredir çözülemeyen bir probleme bolca çözüm önerisi de yapıldı. O anlaşılamayan kütle çekimsel etkiye kimileri genel görelilik teorisini modifiye ederek bir çözüm getirmeye çalıştı, kimileri ilkel kara delikleri soruna dahil etti. Çepnik'in gaz modelini kullanarak karanlık maddeyle karanlık enerjiyi birleştirmeye çalışanlar da çıktı ki daha var oğlu var. Bu videodaysa zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıklara odaklanacağız.
Bakın, bugün kozmoloji, astrofizik veya parçacık fiziği birbiriyle bir bütün halinde ilerliyor gibi dursa da geçmişte bu pek böyle değildi. Özellikle kozmoloji açısından bu böyle değildi. Çünkü eskiden kozmoloji biraz uçlarda dolaşan bir bilim dalı olarak görülürdü. Kozmolojik iddiaların test edilebilirliği ve öngörü kapasitesi epey bir azdı. Fakat işte karanlık maddenin gizemi farklı konularda çalışan bütün fizikçileri bir araya getirdi. Karanlık maddeye dair astronomik gözlemler geldikçe ve tabii ki buna parçacık fiziğinin güçlü yükselişini de ekleyin, karanlık maddenin henüz tanımlanamamış veya etkileri tam bilinmeyen bir parçacık olduğu düşünülmeye başlandı. İlk akla gelen parçacıklardan biri elbette nötrinoydu. Sonuçta nötrinolar doğadaki dört temel kuvvetten ikisi olan elektromanyetik ve güçlü etkileşimi deneyimlemez. Bildiğimiz maddeyle de zayıfça etkileşime girer. Mesela her saniye sayısız nötrino içinizden öylece geçip gidiyor ama siz bunu fark etmiyorsunuz bile. Hoş, günümüz parçacık fiziğinin standart modeline göre nötrinoların karanlık maddeye bir açıklama olamayacağı düşünülüyor. Ki problem etkileşimlerden ziyade daha çok nötrinoların kütlesiyle alakalı. Her bir nötrino belki birkaç elektrovolt kütlede olsaydı karanlık maddeye dair bazı şeylerin açıklamasına yardımcı olabilirdi. Öyleler mi? Değiller. Ancak nötrinolar genel anlamda zayıf etkileşimli ama büyük kütleli olması gereken hipotetik parçacıklar için bir başlangıç noktası sağladı. Ve o başlangıç noktası kozmolojiyle büyük patlama teorisiyle harmanlandığında karşımıza şöyle bir senaryo çıkıyor. Bildiğiniz gibi bugün evrenin her yerinden ilkel bir ışımayı görebiliyoruz. Buna kozmik mikrodalga arka plan ışıması deniyor. Ki bu ışıma kozmoloji için bulunmaz bir Hint kumaşıdır. Çünkü ona bakarak evrenin hem mevcut hem de erken dönemlerine dair birçok çıkarım yapabiliyoruz. Ve evrenin 380 bininci yaşını gösteren kozmik mikrodalga arka plan ışımasına göre karanlık madde, galaksiler falan oluşmadan önce, hatta kozmik mikrodalga arka plan ışıması dahi oluşmadan önce evrenin çok daha erken bir döneminde ortaya çıkmış olmalı. Tam olarak ne zaman ve nasıl olduğunu henüz yine bilmiyoruz. Ama mesela evrenin erken dönemleri muhteşem bir parçacık hızlandırıcıydı. Dolayısıyla da belli başlı olaylarla zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıklar, kısaca ZEBK parçacıkları oluşmuş olabilir. ZEBK parçacıkları nötr, kararlı, yavaş ve oldukça ağır hipotetik parçacıklardır. Ağırlığı bir proton kadar az ya da birçok atom kütlesi kadar fazla olabilir. Ve eğer bu tür parçacıkların zayıf nükleer kuvvet yoluyla etkileştiği varsayılırsa, bunların evrenin enflasyon döneminden sonraki yoğun üretimi bugün gözlemlenen karanlık madde bolluğunu açıklamaya yeter. İşte girişte bahsettiğim dedektör de bu ZEBK parçacıklarını tespit etmek üzere üretildi.
Birazdan dedektörle birlikte nasıl karanlık madde tespitinin yapılması beklendiğini detaylıca anlatacağım. Ama önce kafanıza daha iyi otursun diye sadece dedektörle alakalı bazı şeylere değineceğim. Bir kere bence ilk başta söylenmesi gereken esas şeylerden biri dedektörün neden yerin altında olduğu. Cevap aslında basit. Dedektörü gürültüden vesaire uzak tutmak istemişler. Eğer herhangi bir şeyle zayıfça etkileşime girecek bir parçacık arıyorsanız, o parçacık kozmosa egemen olsa bile ona yerin altında ulaşabilirsiniz. Tıpkı nötrino gözlemlerinde yapıldığı gibi. Örneğin nötrinolar her an içinizden geçip gidiyor dedim değil mi? Sadece sizin içinizden geçmiyor ki. Bu parçacıklar dünyanın bile bir ucundan girip diğer ucundan sanki hiçbir şey olmamış gibi geri çıkabilir. Dolayısıyla zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıkları tespit etmesi için tasarlanan dedektörü yerin 1500 metre altına yerleştirmek çok sorun değil. Aksine oldukça yararlı çünkü yeryüzü gezegeni sürekli bombalayan kozmik ışınlar için doğal bir filtre sağlıyor. Böylece de nadiren görülmesi umulan karanlık madde etkileşimlerinin tespit edilmesi kolaylaşıyor. Üstelik koruma kısmı sadece bununla da sınırlı değil. Dedektörün etrafında dev bir su tankı bulunuyor. Kafanızda küçük bir şey de canlanmasın. Şu an 70.000 galonluk bir tanktan bahsediyorum. Ki bu su tankı sayesinde laboratuvarın kendisinden kaynaklanabilecek, duvarlardan falan geçebilecek parçacık ve radyasyonlara karşı da koruma sağlanıyor. Aralarda dış dedektör, ısıtıcı, yüksek voltaj besleme aparatları gibi şeyler var. Bunları pas geçip şimdilik daha önemli olduğunu düşündüğüm iç silindire doğru yol alıyorum. 1,5 metre çapa ve yüksekliğe sahip bir silindiri düşünün. İçi 7 ton aktif sıvı ksenon ile dolu. Ki ksenon çekirdeklerinin ZEBK karanlık madde parçacıklarıyla etkileşmesi umuluyor. Keza etkileşim sonucu açığa çıkacağı düşünülen ışıma da alt ve üst kısımlarda bulunan fotomultiper tüplerle tespit edilecek. Az önce dedektörün bir resmini çizdik ama çok kabaca çizdik. Artık biraz daha detaya ve detayla birlikte işin fiziğine girebiliriz. Bakın, dünyanın dört bir yanında karanlık madde etkileşimlerini görmek için hazırlanmış dedektörler var. LZ deneyine benzer deneylere bakıldığında ise dikkat çeken nokta, karanlık madde olduğu düşünülen ZEBK parçacıklarının etkileşmesi beklenen soygazdır. Ne dedik? Zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıklar eğer gerçekten de varsa bildiğimiz maddeyle çok zayıf bir biçimde etkileşime girmeli. Soygazlar da işte bu yüzden önemli. Çünkü soygazların kimyasal reaksiyona girme isteği oldukça az. Ve beklenti zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıklarla atomik çekirdeklerin hafifçe etkileşime girmesi. Dolayısıyla şöyle düşünün. Eğer ortamda çok az miktarda bile istenmeyen kimyasal reaksiyon olursa bu durum zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıkların yaratacağı etkiyi bastırabilir. Oysa soy gaz kullanıldığında siz zaten doğal olarak mümkün mertebede istenmeyen reaksiyonları engellemiş oluyorsunuz. Böylece ZEBK parçacıklarını gözden kaçırma riskinizi azaltıyorsunuz.
Peki hangi soygaz kullanılmalı? Dediğim gibi dünyanın farklı yerlerinde bu tarz deneyler yapıldı, yapılıyor. Mesela WIMP Argon programında argon soygazı kullanılır. Ancak LZ deneyinde özellikle ksenon soygazı tercih ediliyor. Çünkü ZEBK parçacıklarıyla soygaz atomlarının çekirdeklerinin etkileşmesi beklenirken çekirdeğin kütlesi arttıkça etkileşimin büyüklüğü artmalı. İkincisi, ksenonlar gerçekten de uslu çocuklar gibidir. Onların sorunlu ve uzun ömürlü radyoizotopları yok. Yani kendi başlarına oldukça sessiz olan ksenonların doğal radyoaktif bozunması gözlemlenmek istenen etkileşimi perdelemeyecektir. Ayrıca sıvı ksenonun oldukça yoğun olması yine doğal bir koruma sağlar. Ama işte esas problem tam da burada. Çünkü saf bir ksenon sıvısı elde etmek oldukça zor bir işlem. Sonuçta bir şey başka bir şeyle doğru düzgün etkileşime girmezse onu o başka şeylerden ayırman da genellikle zor olur. Ve ksenonun büyük bir kirleticisi var, kripton, ki onun radyoaktif izotopu da var. Fakat neyse ki kriptonla ksenonun yapışkanlığı farklı. Ksenonlar kriptonlara ziyade kömüre daha fazla yapışıyor ve kömür ortamında bulunan ksenonla kripton karışımı helyum gazıyla süpürüldüğünde kriptonlar daha az yapışkan olduğu için onlardan kurtulup saf bir ksenon sıvısı elde edilebiliyor. Sonra geri kalan tek şey ksenonla karanlık madde etkileşimini görmek. Fiziksel modellere göre zayıf etkileşimli büyük kütleli parçacıkların ksenon atomik çekirdekleri tarafından sağa sola saçılması bekleniyor. Tıpkı bir bilardo topu gibi. Toplar çarpışır ve yönü falan değişir. Ve bu güzel bir şey çünkü ksenon çekirdeklerinin tepmesi gözlemlenirse karanlık maddede dolaylı yoldan anlaşılır ki düşük enerjilerde bu tür nükleer geri tepmelere tek başına neden olan pek fazla şey de yok. Yani deney güzel bir güven aralığında sonuç verecek. Ayrıca sıvı ksenon mükemmel bir sintilatördür. Ksenonlar bir parçacıkla çarpıştığında ışık yayar. Üstelik karanlık madde parçacığıyla etkileşen ksenon atomu komşu atomları uyarıp onlardan elektron kopmasına da yardımcı olabilir. Ve eğer serbest kalan elektronlar sistemde hali hazırda bulunan elektrik alanla sıvının yüzeyine kadar yönlendirilirse, yüzeye vardıklarında onlara daha fazla enerji kazandırarak ikinci bir ışıma gerçekleşmesi sağlanır. Yani deneyde hızlı bir ilk ışıma beklenirken ardından daha büyük bir ışınımsal sinyal gelmeli. Deney düzenindeki sensörlerle birlikte analiz edilecek ışımalarsa hem ışımanın tam olarak nerede yaşandığını bize söyleyecek hem de ışımanın nasıl gerçekleştiğini. Henüz karanlık maddenin zayıf etkileşimli büyük kütleli bir parçacık olduğu kanıtlanamadı. Ama LZ deneyi hala devam ediyor ve dünyada bu yönde başka deneyler de mevcut. Örneğin Gran Sasso'daki ksenon karanlık madde projesi gibi. Bakalım sonuçlar ne olacak? Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.